Allah'ım, dün gece canım bundan çekti arkadaşlar. Halka tatlısı sanırım bu. Ki normalde hiç yemem <laughs> yani. 26 yaşındayım. Gerçekten hiç yememişimdir. Ama gece canım çekti. Bugün de aklıma düştü yine Mert'e dedim bana halka tatlısı bu. O da sağ olsun şimdi buldu getirdi. Hemen şimdi bundan bir tane yiyeceğim. Allah'tan fazla alma dedim ama çok almış ya. Neyse. Yiyeyim bari, ne yapayım. Günaydın pazar günden. Bugün Fatma Hanımlara kahvaltıya <laughs> davetliydik. Annemlere geldik şimdi Mert'le birlikte. Sağ olsun babam bizi kahvaltıya çağırdı.
Annemin haberi yok.
<laughs> Annemin haberi yok. Şimdi kahvaltı yapacağız. Çok açım. Ama benim burnuma turşu kokusu geldi.
Biber turşusu koydum mu?
Hayır kavrulmuş turşu kokusu geldi.
Normal. Yok, bayağıdır turşu falan. Yiyesin mi var?
Yo, koku geldi sadece.
Yok abi, bayağıdır yapmadım ya.
Size sanırım annemlerde açılış yaptım. Annemlerden geldik. Şimdi hemen artık son şeyleri yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve nevresim takımını yıkayacağım. Yorganını, yastığını vesaire onları yıkayacağım. İşte anne yanı beşiğinin kılıflarını falan sökeceğim. Onları yıkayacağım. Dedim bu da artık yapılsın. <laughs> Tamamen ya bütün işimiz gücümüz bitsin. Tek puseti yerleştirmek kalsın. Onun örtülerini falan yıkayacağım. Dün çok üşendim. Mert'e de o yüzden hiçbir şey demedim. İndir falan diye arabayı. Onun dolabının üstünde çünkü bebek arabası. Ay. Şimdi. Şöyle çıkaralım. Zaten kısa programda yakacağım. Hemen kurutmaya atacağım. Hani bir sudan geçse yeter diye düşünüyorum. Nevresim çok güzel ya. Vallahi ben böyle güzel <laughs> nevresimde yatmadım. Aşırı yumuşak. Dokusu falan çok güzel. Tersten yakayım. Gerçi kısa programda bir şey olmaz da. Yatağının da paketi sökülecek ama onu ben sökemem, o kadar eğilemem, uğraşamam. Onu artık Mert Bey'in ellerinden öper diye düşünüyorum. Daha sonra bu tarafa geçeceğiz. Şöyle yapalım. Ay, biraz dağıttık odasını da toplarız hem bugün. Bu arada şu havluyu götürmeye karar verdim kendim için. Diğerini Mert'e vereceğim. Bu benim olur. Oh, mis gibi kokuyor. Diğerini de Mert'e vereyim, o kullansın.
O yüzden bunu valize koyacağım. Bunları da makineye atsam bir şey olur mu acaba? Nasıl yıkacağımı da bilmiyorum ya. Arkadaşlar bir söylesenize. <laughs> Bu fille bunu yıkasam makinede bir şey olur mu? Nasıl temizleyeceğim ya da bunu makineye atamazsam? Yani sonuçta temizlenmesi lazım bunların. Bakayım. 30 derecede yıkanıyormuş bu. Fil yıkanıyor. Ama bunda bir etiket yok, bir şey yok. Bu yıkanıyor mu acaba? Bilemedim ya. Şimdi onun da böyle bir çarşafı vardı. Onu da şey yapalım. Evet. Bunu da söktük. Şu kenarları da sökülüyor mu acaba ya? Ama sökülüyorsa da uğraşamayacağım. <laughs> Bunu silerim bezle. Yok yani bunu sökmeyle uğraşamam. Şöyle kalsın şimdilik. Evet. Tam düşüyordum. Şimdi makinede beyazlar vardı. Onlar bitti. Hemen bunları halledeceğim. Hemen kısa programda yıkansınlar, çıksınlar arada. Ay. Şöyle. Tamamdır. Yıkanan beyazları da kurutmaya atalım. İş bitmiyor. İş biter mi? Şöyle yapayım. Kız beyazları yıkadım dedim ya. Siyahları yıkadım. Yanlış söyledim. Ay toz hemen hemen hapşırtıyor. Tamamdır. Evet. Şimdi hemen kurutmamıza atıyoruz. Şimdi bebişin şeylerini koyalım. Allah'ım minnacık ya. Şaka gibi. Şimdi deterjanı kullanıyoruz. Hızlı yıkamada yıkasın ya 15 dakika. Kızlar günaydın. Daha bu siveti <laughs> üstüme ne kadar göreceksiniz bilmiyorum ama bugün günlerden salı. Henüz yatak toplama operasyonuna geçmedim. Ondan önce hemen dedim bir tipimi toplayayım. Hemen bir hazırlanayım. En sonunda evi toplayıp böyle çıkarım dedim. Nereye gidiyorum? Bugün kayınvalidemin doğum günü. O yüzden onu kahvaltıya götüreceğiz. Annem, Mert, ben, Başak. Kahvaltıya gideceğiz bir yere. Havada biraz yağmurlu gibi.
O yüzden ben de böyle hazırlanıyorum. Evi toplamak <laughs> daha kolay olduğu için kendimi hazırlayayım dedim. Hem fotoğraf falan da çekiniriz bugün. Yine klasik makyajımı yapıyorum. Ama eyeliner süremeyeceğim yani. Ona üşeniyorum şu anda. Tamam. Şimdi maskaraya geçeceğim. Gerçi evde bir şey yok zaten. Hemen şu yatağın üstünü toplayacağım. Bir de oturma odasını toplayacağım. Bitti ondan sonra. Finito. Bir işimiz yok. Karnım çok aç. Açlıktan <laughs> midem bulanıyor diyebilirim gerçekten. Bu sürekli bilerek giydim çünkü buna güzel fotoğraf çekinmek istiyorum. Yani evde çekindim ama hastane çantasını hazırladığımda ama içime sinmedi. Şimdi dışarıda güzel bir foto çekineceğim inşallah. Kılıfımı da değiştirdim. Pembeyi taktım. Bugün şeker kız kendiyim. Ben devam edeyim. Kahvaltıda görüşürüz. Kış geldi ya. Ay ben şimdi eve giriyorum arkadaşlar. Saat 5. Gördünüz zaten kahvaltıya falan gittik. Ay daha sonra kayınvalidemlere geçtik. Kahve falan içtik orada. Islandım hep. Oradan da şimdi kalktık. Annemle BİM'e geçtik. Kendime BİM'den taç aldım. Ay. Bakayım nasıl olacak. Güzel. 15 lira mıydı? Öyle bir şeydi galiba. Güzel oldu. Beğendim, bizim nasıl. Tamamdır. Şimdi şu üstümü falan bir çıkaracağım. Ondan sonracığıma bu burada kaldı. Heh. Ondan sonracığıma da ütü vardı, üşeniyorum. Bebişin nevresimlerini yıkamıştım ya. Onlar ütülenecek de üşeniyorum. <laughs> Şöyle koyayım bir. Elimi yıkayayım. Hı. Evet. Kış geldi vallahi ya. Soğuk yok da ben yağmurlu havayı hiç sevmem. Gerçekten. Tamamdır. Şimdi sizi kapatıyorum. Kayda değer bir şey yaparsam açarım, tamam mı?
Evet, nevresimi değiştirdim. Bu arada pijama var üstümde. <laughs> Şimdi korumalığımı takacağım.
Malzeme için özellikle telefon açtım. Hiçbir şey olmamış gibi. Evime çağırdım. Şimdi bir saniye. 3 Temmuz'da siz kocanızla 3 Temmuz gecesi ona yok FaceTime görüşmede evde bir kadının olduğunu
Tamam.
siz bu kadını saklamaya
Bu işte finito arkadaşlar. Rahatladım artık gerçekten. Dün anne pastası yapmıştım şöyle püskevitli. Şimdi ondan yiyeceğim. Ve aç gözlülük yapıp 2 dilim alıyorum arkadaşlar. Bugün hiç çikolata tüketmedim. O yüzden 2 dilim yiyeceğim. Suyunu çıkaracağım. Üstüne biraz da fındık. Su da koyayım kendime. Ay, bu arada hastane çantası için fikirlerinizi okudum. Ekstradan 3 takım daha ekledim. Ekstradan 3 zıbın daha ekledim bebişe. Penye battaniye ekledim. Bu kadar da. Bir de kilitli poşet diyen çok var. Gerek duymadım arkadaşlar. Zaten organizerleri ben boşuna almadım. Onun için hemşireye verecekleri koydum. Direkt hemşireye onları verirler yani. Kilitli poşet falan o kadar daha uğraşamayacağım. <laughs> Ben şimdi oturma odasına gidiyorum. Tatlı keyfi yapayım biraz. Ay yoruldum kız. Vallahi yoruldum ya. Bugün izleyecek bir şey de yok salı. Ay sıcakladım da. Hırkayı da sırf üstüm kısa, altıma tayt var. O yüzden giydim. Şimdi hırkamı falan çıkaracağım. Rahat rahat uzanacağım, yatacağım. Birazdan da hatta kettle'a basayım da. Su var da. Çöpümüz de var ya. Ada çayımı içeyim.
Gerçi burası açık kalsın. Şurayı kapatayım. Evet. Gizem için artık dinlenme vakti gençler. Hoşça kalın. <laughs> Ben biraz dinleneyim. Ay nasıl iğrenç, itici bir gülüştü o. Ben biraz dinleneceğim. Ay bu pijamayı da bu arada hamişler alsın. Şeyden aldım. Ebebek'ten aldım. Çok rahat kumaşı falan. Gerçekten iyi ki almışım. Bayağı beğendim. Bendeki large beden bu arada. Çok güzelmiş. Hadi bakalım. Gelsin kilolar. <laughs> Evet, herkese yeni bir günden hay. <laughs> Bugün günlerden çarşamba. Ben şimdi evi topladım, kahvaltımı falan yaptım. Saatlerimiz 12:20 geçiyor. Biraz annem babamla görüntülü konuştum. Dedikodu yaptım. Şimdi de nevresimleri değiştireceğim. Buraya çıkardım temiz nevresimleri. Daha sonra şurada çamaşırlar var. Bunlar katlanacaklar. Dolaba yerleşecekler. Daha sonra yeniden yıkanacaklar var. Bu aralar biraz son zamanlarım diye sanırım arkadaşlarım. Biraz sıkıntılı geçiyor. Geçen hafta <laughs> yani gerçekten doğum yapıyorum falan diye düşündüm. Yani aşırı bir bel ağrısı şiddetli bir şekilde. Daha sonra regle sancısı gibi bir sancı. Belirtilerine baktığım zaman dedim aa doğum yapıyorum ben. Daha sonra böyle suyum geliyormuş, idrarım geliyormuş gibi bir şey hissediyorum. Ve bebek öyle böyle değil, aşırı hareketli ve o hareketleri canımı yakmaya başladı. Bir saat falan bekledim, böyle bir saat, 1,5 saat. Doktora gitmemek için direndim. Çünkü böyle her şeyde artık doktora gitmek istemiyorum. İşte bekledim biraz, daha sonra geçti. Hareketleri falan azaldı. Artık o da uyku moduna geçti büyük ihtimal. Ben de uyudum falan filan işte. Öyle bir şeyler oldu geçen gün. Şimdi hadi geçelim. Niye ta oturma odasına geldim ki ben konuşarak? Beyin bedava. Gerçekten beyin bedava. Hadi şu nevresimleri değiştirelim. Lanet olsun nevresimleri değiştirip daha sonra şuradaki lanet olası çamaşırları makineye atıp daha sonra da robot süpürgemizi çalıştırıp kahve keyfi yapalım. Hadi gün başlıyor bizim için.
Evet, nevresimimi değiştirdim. <laughs> Bu beyazları serdim. Bir de şu yeni böyle yatak örtüsü gibi bir şey almıştım ya. Bu arada ben ütülemiyorum nevresimleri arkadaşlar. Hiç gerek yok. Akşam yatacağım ve yattığım için zaten otomatikman ütülenecekler. Bu konuda biliyorum çünkü yorum yazacak olanlar var. Henüz hayatı o kadar sevmiyorum ya. <laughs> Yattığım şeyi ütüleyecek kadar sevmiyorum yani. Neyse, şaka bir yana. Mis gibi oldu. Gerçekten açık renkler yani insan böyle içini açıyor. Bir de bunu çok beğendim. Çok güzel. Ve nevresim de kareliye çok güzel uydu. Şurada da mandiklerim var. Gece uykudan uyanıp bir takım acıkmalar olduğu için mandalina ile sakinleştiriyorum kendimi. Şu valizde kayınvalidemlere gidecek hali orada duruyorlar. Biliyorsunuz ki Mert'e bir şey söylediğiniz zaman onu böyle birkaç yıl içinde gerçekleştiriyor. <laughs> Ben alıştım, siz de alışmışsınızdır artık videolardan. Şimdi hemen şuradaki çamaşırları dolaba yerleştireceğim. Ondan sonra da işim bitiyor. Yo, bitmiyor, yalan söyledim. Ondan sonra banyoya geçeceğim. Ondan sonra robot süpürgeyi göstereceğim sizlere. Çünkü merak edenler var. Çok iş yapıp yorulduğuma göre kahveyi hak ettim arkadaşlar. Neyse, çamaşırları da attım makineye. Şimdi ay saçım ne kadar kötü duruyor. Daha sonra robot süpürgeyi çalıştıracağım. Ay, kendim yatak odasını süpürdüm de orası biraz küçük. Oraya robotu sokmuyorum o yüzden. Şöyle bardak alalım. Su içelim. Sizi suyun üstüne koydum. Durun. Bu arada dün hastanede dağıtmak için çikolata siparişi verdim. Hediyelik siparişi verdim. Ama yani iki tane sanırım hediyelik dağıtmayı düşünüyorum. İki çeşit. Ona tam karar veremedim. Birini sipariş verdim. Duruma göre o ikincisini de sipariş vereceğim. Geldiğinde zaten sizlere de gösteririm. Öyle yani minnoşlarım. Ay. Kız, doların altının fiyatını gördünüz mü? Gerçi sormama gerek yok. İlla görüyorsunuzdur da. Şoklardayım gerçekten. <laughs> Ne pok yiyeceğiz bilmiyorum. Gerçekten ne pok yiyeceğimizi bilmiyorum. Kız kimse düğün bile yapamaz şu anda. İmkansız yani birinin evlenmesi falan. Hani altını da geçtim. Zaten en kötü düğün salonları olmuş 20 bin lira. Hani yüzüne bakmazsın 20 bin lira olmuş. En kötü koltuk takımı 15 bin lira. Vallahi Allah gençlerimize <laughs> yuva kurmak isteyenlere gerçekten sabır versin. Ev geçindirenlere. Çok kötü yani gerçekten gülüyoruz falan ama düşündükçe insan kafayı yiyor.
Bilmiyorum nasıl olacak böyle arkadaşlar. Gerçekten büyük sorun yani. Bu gidişle gerçekten şey falan artar diye düşünüyorum ben. Hırsızlıklar, intiharlar falan, borcunu ödeyemeyenler, icralık olanlar, boşanmalar. Gerçekten bunların hepsi artacak yani eğer böyle giderse. Bilmiyorum, neyse. Ben şimdi kahvemi yaptım. Evet, işte geldim, buradayım. Şimdi bu robot süpürgeyi daha önceden göstermiştim ama çok eski vloglarımda kaldı. O yüzden yeniden soranlar var, göstereceğim. Bendeki Xiaomi Pro olan, Pro diye geçiyor sanırım arkadaşlar. Hem süpürüyor hem siliyor. Silme özelliğini çok sık kullanmıyorum ama süpürme özelliğini her gün kullanıyorum. Bir yandan da tozunu alayım. <laughs> Bugüne kadar gerçekten iyi ki almışız dediklerimizden. Mert'in de benim de. Bugüne kadar almadığıma ne yalan söyleyeyim pişmanım. Ama size bir şey söyleyeyim. Silme özelliği olanı yani fiyat farkı çok yok arasında ama tercih eder misiniz? Bence etmenize gerek yok. Normal süpürme özelliğini tercih etseniz daha iyi olur. Şimdi bakın içi full dolu.
Toz haznesi çıkarıldı.
Bu sanırım 3 günlük falandır ve günlük ben yine süpürgeyle bazen geçiyorum ki Mert mutlaka normal süpürüyor evi genelde. Mükemmel bir toz topluyor. En iyi özelliği de özellikle ben hamileliğimde koltukları çekemiyorum <laughs> biliyorsunuz ki. Koltukların altına işte tabii ki açıksa arası. Koltukların altına, ondan sonracığıma dolapların altına hepsine girebiliyor arkadaşlar. Ben bunu daha sonra temizleyeceğim. Bir dakika geliyorum. Ay. Daha sonra arkadaşlarım altında bir fırçası var. Bir şöyle fırçası var süpürgelikleri temizlemek için. Bakın full saçlarım dolanmış. <laughs> Hemen onu koparayım şuradan. Daha sonra da şöyle bir yeri var. Hemen onu da açalım. Şöyle saçları falan filan işte bu fırçaya topluyor. Daha sonra bunu böyle temizliyorsunuz. Özellikle hayvanlı evde hayvan besliyorsanız, çocuklu evde çalışan biriyseniz falan bence tercih edebilirsiniz. Ben çoğu zaman mesela dışarıdayken de hemen çalıştırabiliyorum. İşte ansızın misafiriniz gelecek, hemen siz mutfakta işinizi yaparken çalıştırın yani. Daha sonra
Lütfen başlamak için temizlik robotunu yere koyun.
dur kanki başlama tuşuna bastım da. <laughs> Ben genelde telefondan yönetiyorum. Buradan pek şey yapmıyorum.
İstediğiniz alanı yapabilirsiniz. İsterseniz tüm evi süpürtebiliyorsunuz. İsterseniz atıyorum ben bazen yemek yediğimiz zaman sadece masanın orayı süpürmesini sağlıyorum. Toz torbasını da takıyorum.
Toz haznesi takıldı.
Sonra yerine koyuyorum. Daha sonra geliyorum. Ay üstüm toz oldu. Hep siyah taytım. Daha sonra bir saniye. Telefondan hemen uygulamasına giriyorum. Ben adını Semiramis koydum. Evet, burada kendi çıkardığı bir haritalandırma var arkadaşlar. Ben mesela bebişin odasını eklememiştim buraya. Haritasını yeniden oluşturacağım. Şimdi değil, daha sonra. Şimdi mesela ne yapmak istiyoruz diyelim. Sadece oturma odasını temizlemesini istiyorum. Şurada hemen şöyle kare var. Oraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra işte süpürmesini istediğim yeri seçiyorum. Mesela koltukların altına da girsin diyelim. Şöyle seçiyorum. Daha sonra başlatıyorum.
Alanı temizleme başlatılıyor.
Şurada da geçen doğalgazımız bozulmuştu biliyorsunuz. <laughs> Kayınvalidem getirmişti, ısıtıcı hala burada. Bakın mesela şurada büyük bir toz var. Yerde zaten hep saçlar vesaire var. Kendi haritasına göre ilerliyor. İlk başta komple bütün etrafı temizliyor, parke alanını. Daha sonra halıyı da zikzak çizerek en sonunda halıyı temizliyor. Mesela oradaki tozu almıyor değil mi? Sanmayın ki almayacak. İlk hedefi orası değildir büyük ihtimal. Haritalandırdığı zaman atıyorum şuradan başlamıştır. İlk başta başladığı yere gidiyor. Daha sonra buralara geliyor. Yani oradaki tozu da alacak arkadaşlar. Hatta fındık galiba o. <laughs> Bu şekilde masanın altına vesaire her yere giriyor. Açık olan her tarafa yönlendirebiliyorsunuz. Sandalyeleri kaldırabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. İşte detaylı silsin istiyorsanız sandalyeleri kaldırıp mesela köşeleri güzelce silmesini sağlayabilirsiniz. Suyuna deterjan koyulmaması öneriliyor. Ben koymuyorum. Normal duru suyla toz alıyor diyelim. Yani %100 siliyor demeyelim. Bu şekilde başarılı bir arkadaşımız. Memnunum. Dediğim gibi bugüne kadar almadığım için de ekstra pişmanım. Gerçekten elim ayağım oldu ki çocuk olduktan sonra büyük ihtimal ekstra ekstra seveceğim bir şey olacak bu. Böyle. Yani ben gayet memnunum. Dediğim gibi isterseniz silme özelliği olanı tercih edebilirsiniz. Yani bunu isterseniz sadece süpürme özelliği olanı tercih edebilirsiniz. Ben ikisinin de linkini bırakacağım mutlaka.
Burada da bir yandan mesela gösteriyor nereleri süpürdüğünü. Bakın şöyle çizgi olan yerleri süpürdüğü anlamına geliyor. Evet, işlerimizi bitirdik arkadaşlar. Sizlerle çene çalaraktan vallahi. O yüzden artık kapatıyorum. Ben de dinlenme moduna geçiyorum. Siyahlar bitti. Beyazları attım. Benden bu kadar. Şimdi kendime bir meyve tabağı hazırlayacağım. Ondan sonra da uzanacağım. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Hepinizi öpüyorum. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.